Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Valorant çekiyoruz arkadaşlar. Yeni girdim ustam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Valorant çekiyoruz bugün. Ustalarım. Evet ustam, devam ediyoruz.
Gözlerini kapatalım. Düşman yerde.
İleriyi tarıyorum. Boş beleş.
Biri öldü herhalde.
B'de düşman. Dolduruyorum.
Ana kodumu öldük arkadaşlar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silah kötüymüş ustam.
Spike B'de düştü.
Ya silah kötüymüş ustalarım ya.
Hedef harcandı.
Hadi koçum benim.
Bir düşman kaldı.
Reis. Reis ya.
Son otuz saniye.
Allah belanı ya. Kaybettik arkadaşlar.
Rüzgara kulak verin. Jetlerinin yerini söyleyecek.
Dalış abi dalış. Ustam devam.
Çok oku.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Hedef savunan başlangıcında.
Buna kodumun silahı ne kötüymüş bu arkadaşlar ya.
Bir düşman Kaldı.
Nana.
Savunan başlangıcında
Ölüyoruz vallahi boyuna. Kazandık ustam. Kill alamıyoruz ya.
Evet, canlanalım.
Abi benim oyunum bunlar değil. Benim oyunum şey ya arkadaşlar. Battlefield. Bundan mütevellit de kusura bakmayın. Ben bunlarla pek oynayamıyorum ama Valorant oyuncusu çok.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Düşman görüldü.
Radiant öldürüldü.
Abi ölüyoruz ya.
Dolduruyorum.
Ustam vallahi ben bilmiyorum, ölüyoruz ya. Gene en sonuncuyuz. Abi Valorant, Valorant'ı çözemedim ben ya.
Son otuz saniye.
Çok geç.
Bu map de hoşuma gitmedi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ne yaptın tek tabanca?
Arkanızdayım.
Vallahi arkadaşlar ölüyoruz boyuna ya.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Aman. Ne alacağız ustam?
Dolduruyorum.
İyi uykular.
A'da hedef görüldü. Ultim hazır.
Evet ben niye vuruyorum yani?
Savunan başlangıcında biri var. Görüş kısıtlanıyor. Geber.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Abi vuramıyorum, benim mousepad yok arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Nereye koydum bilmiyorum.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Ama vuramıyorum yani bundan. Evet. Baksana mousepad olmayınca idare edeceğiz. Kill, kill alamayacağız herhalde bu seride.
Sıradaki gelsin.
Allah Allah yok canım.
Bıçak atıldı.
B'de düşman görüldü. Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü. Dolduruyorum.
B'de hedef görüldü. Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Vay orospu çocuğu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bu el biz bok yedik. Evet.
Siz biraz soluklanın.
Biz kazanamayacağız herhalde ustam ya.
Benim ihtiyacım yok.
Sarsılacak.
Bıçak atıldı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
B'de düşman görüldü.
B'de hedef görüldü.
Bir düşman kaldı.
Spike düştü. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
İşte bu kadar.
Abi bende bir şey var, ben oynayamıyorum bunu ya.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Vallahi billahi oynayamıyorum ustam.
Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Dolduruyorum.
Yüzleri kızarsın.
Kimse kaçamaz.
B'de düşman görüldü.
Drone gönderiliyor.
Anasını siktim ustam. Vay orospu çocuğu vay ya.
Spike B'de düştü.
Gene bir kill aldı ustam.
Yok bir şey. Bir düşman kaldı.
Spike'ı kaptım.
Silah iyiymiş abi o silah.
Patlatıyorum.
Ah kızdım ama.
Lan kaç lan kaç geliyor lan.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Te teke tek kaldı lan ustam. İyi biz kazandık.
Fırsat vermeyeceğiz.
Yok canım.
Dolduruyorum.
Silah iyiymiş ustam, tek atıyor.
Arkandan. Sarsılacak.
B'de hedef görüldü.
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
Tam burası. Şu tarafa dikkat.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Vay amına koyayım. Ya arkadaşlar beceremedim ben bu oyunu ya.
Spike. Spike B'de düştü.
Alışsam var ya.
Bir düşman kaldı.
İyiymiş lan bu ne bu? Ortalığı yıkıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bela.
Abi karşı taraf çok iyi ya.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Ping iyi mi arkadaşlar? Ping iyi. Çoğunun içinden iyi bizim ping.
Dolduruyorum.
Yük kalmadı. Etkisiz.
Spike B'de düştü.
Vay orospu çocuğu ya. iki kilo aldım arkadaşlar. Millet on almış, yedi almış. Biz iki kilo almışız.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Vallahi yok canım. Bir düşman mı lan? Bire bire kalmışız. Ne atıyor la o öyle?
Son otuz saniye.
Kendilerini bir halt sanıyorlar. Nasıl belli?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Valla bak e, bir kill alamıyoruz bunda. Aynı Battlefield beş gibi.
Eğlenelim biraz. Spike burada.
Valla. Oğlum adamı indirdiler lan. Keskin var keskin.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerinde. Dolduruyorum. Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Temizlendi.
Ya abi adam tek atıyor abi. Te amına koyayım, kaybettik arkadaşlar.
Hadi.
Adam tek atıyor, ben anlamadım ki bu işi ustam.
Çatışmaya girmem lazım.
Bizim silahı alalım ya. Güzelmiş.
Hızlı hamle, sert darbe.
Kaptım Polat Alemdar'ı konuşması yapan.
Dolduruyorum.
Sarsılacak.
Kısıtlanıyor. İkisi sindirildi. Temizlendi.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Sıradaki gelsin.
Savunan başlangıcında biri var.
Ortadan kalktı. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Anana satarım orada. Ben oyunu bilmiyorum. Ağzınıza tükürürüm. Kazandık ustam.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Pinti olma.
La la yok canım.
Teçhizat lazım.
Harca. Kalmaz elinde.
Tak tak. Dolduruyorum.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Dolduruyorum.
Yok canım. Ulti gelmiş ustam, bir ulti kullanak.
Dikkat!
Vallahi hiç bilmiyorum nasıl.
Dolduruyorum. Sallanacak. Bana avcı derler.
Düşman görüldü. Spike B'de düştü.
Hedef görüldü. Dolduruyorum.
Ah! Kızdım ayakta kalan son oyuncu.
La ulti bir şey yaramadı.
Taraf değiştiriliyor.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için can alırım.
La la yok canım. İş, erkeneyim bak hele.
Dolduruyorum.
Dur aynı dur. Abi yerler değişti şimdi ya.
Teçhizat lazım. Dolduruyorum.
Dur oğlum ne yapıyorsun? Ne yaptın e, YouTube'a video çekerken inek obası çalan?
Sarsılacak.
Saat kaç oğlum? on bir olmuş usta. Arkadaşlar beş dakikaya kapatırız yayını.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Döküldüler.
Beklemeye gelemem. Hadi gidelim. Yavaş oynayalım. Yok.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Bıçak atıldı.
B'de düşman var.
İkisi sindirildi.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
İşim güç.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Böcek. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Son on saniye.
O adam nerede?
Spike yerleştirildi.
Ayıp ne vay vay.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Düşmanınla göz göze gel.
Lala biz kazandık lan.
Daha iyi nişan alırsın.
Çok yük kalmadı.
Sarsılacak. B'de düşman görüldü. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
beş kilo aldık ustam, Allah bereket versin.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki?
Son otuz saniye.
İleriyi tarıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim.
Aa, kızdım ama.
Epey olmuş.
Ayakta kalan son.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Son on saniye.
Teşekkür ediyoruz.